Sen rahat ol Mahmut abi. Taksine Taksim gibi bakacağım. Haydi geçmiş olsun. Allah'a emanet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün taksiye çıkacağız kardeşim. Mahmut abinin boğazında bayram şekeri kalmış. Biraz hastalanmış. Onun için Oğuzhan dedi sen taksiye çık dedi. Biz de bugün taksiye çıkacağız abi. İstanbul'da taksicilik yapacağız. Hayırlı bayramlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bayramınız nasıl geçiyor? Vallahi biz gördüğünüz üzere çalışıyoruz abi. Mahmut abinin takside burada sarı sarı, ey maşallah. Taksilere bak be. Vallahi bu Mahmut abi de parayı buldu da arkadaşlar yine hala çalışıyor. Ben dedim ki buna git dinlen, sen emekli adamsın. Yok dedi geçinemiyorum falan böyle demek de yani Mahmut abi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şöyle taksilerimizi ben size göstereyim. Toyota Corolla dip basık taksi de bunlardan hangisi bizim acaba ya? Şöyle bir düğmesine basayım. Aha bu ışıkları yandı. Tamam arkadaşlar bizim taksi buymuş. Vallahi Mahmut abi de para var, huzur var. Çeşit çeşit taksileri var kardeşim. Baksana şuna bak, dip basık dip. Adamlar eğirli basık dip basık taksi kullanıyor. Şuna bak be lan, bu ne lan böyle, bunun plakası yabancı. Bu da galiba kaçak taksi arkadaşlar. Neyse biz yavaştan taksimize geçelim ve İstanbul'da taksicilik yapmaya çalışalım. Şundan şöyle bir geçelim. Abi sen nasıl park ettin böyle ya? Sinir stres sahibi adamım ben şöyle. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oh geçtim geçtim, sıkıntı yok. Bakalım İstanbul'da taksicilik yapacağız, başımıza neler gelecek. Vallahi inşallah gasp edilmeyiz kardeşim. Şöyle bir kontağımızı açalım, aracımızı çalıştıralım. Haydi bismillah. Oğlum böyle taksi mi olur lan, bu kamyon gibi çalıştı kardeşim. Arabada galiba air falan bir şeyler de var arkadaşlar. Araba böyle kalkıp iniyor. Şöyle bir parklarımızı yakalım. Bak şimdi izleyin arkadaşlar. Bak görüyor musun abi? Takside air var be. Basık dip basık modifiyeli taksi kardeşim. Bak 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 bak, ey maşallah. Şöyle bir kalkmıyor. Kalktı kalktı şunda. Oy ey maşallah be. Şimdi aynı anda tekrardan basalım önleri. Bak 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 görüyor musun? Adamlar air'lı taksi yapmış kardeşim. Haydi bismillah, vitesimizi bire verelim arkadaşlar. Yavaştan İstanbul'da taksicilik yapmaya başlayacağız. Şuradan şöyle ben güzelce bir çıkayım. Bize şans dileyin arkadaşlar. Bayağı riskli ve tehlikeli bir gün olacak. Oğlum arabanın sesine bak. Bu ne böyle ya? Adamlar taksi değil kamyon yapmış kardeşim. Yine böyle sağa sola falan baka baka dikkatli gideceğiz arkadaşlar. Hani taksi diye falan bağıran olursa dururuz alırız. Ne de olsa ekmek parası. Mahmut abinin güvenini boşa çıkarmamam lazım. Taksiciliği de güzel bir şekilde yapmam lazım. Şuradan da bir döneyim abi ben. Arkadan da bir tane daha taksi geliyor. Lan benim mi buldun lan çıkacak? Allah Allah. Şunlara bak, ben taksiye çıkıyorum. Bunlar da benim peşimden geliyor. Sinir, stres, sinir, stres ya. Yakalayacağım ki oğlum. Adamlar önden gidiyor kardeşim ya. Yolcularımızı çalacaklar kardeşim.
Ayol taksi.
Yolcu, yolcu. Geldim hanımefendi, geldim geldim. Lan lan adam da durmuş kardeşim. Dur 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 dur. Hanımefendi koş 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 hanımefendi koş koş. Haydi bakalım hanımefendi de bindi. Lan gelme lan, aldım ben. Hala geliyor bir de. Gel git. Allah Allah ya, adam bizim yolcumuzu çalacak kardeşim. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Biz yolcumuzu aldık, devam ediyoruz. Hanımefendi ne tarafa gidiyoruz?
Ayol beni Kadıköy'e götürürsen çok iyi olur.
Götürürüm hanımefendi, siz rahat olun. Hayırlı bayramlar vardı. Nasılsınız, iyisiniz umarım.
Ayol sağ olun, çok iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Sağ olun hanımefendi, sağ olun. Ben sizi sağ salim güzel bir şekilde götüreceğim. Siz bana güvenebilirsiniz.
Tabii ki ayol, ben size güvenim tam bir şekilde.
Sağ olun hanımefendi, sağ olun. Air'lı dip basık taksi kardeşim, görüyor musun? Ey maşallah be. Vallahi Mahmut abi de işi biliyor kardeşim. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Discord'umuzun da linki var. Şu anda çekilişimiz var. ETS olmayanlar kesinlikle Discord'a gelsin ve ETS2 Bayram hediyesi olarak benden size hediye olacak abi. Açıklama kısmında linki var. Abone olmayı ve yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi de belirtmeyi unutmayın. Yapıştırdık gidiyoruz. Şuradan bir oy makaslara gel.
Ayol çok güzel makas atıyorsunuz.
Hanımefendi siz rahat olun, makas benim işim ya. Ben sizi gideceğiniz yere sağ salim bir şekilde götüreceğim. Benden hızlı takside yok da buna lan böyle kardeşim, fişek fişek. Adamlar tam bir saplamacı edition taksi yapmış. Şuradan da şöyle bir yanlıya yanlıya, ey maşallah be. Yine 1.44'teyiz arkadaşlar. Açıklama kısmında da modun indirme linki var. Emeğe geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Tam bir saplamacı edition Toyota Corolla taksi olmuş. Ey maşallah be. Yavaş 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 yavaş, ciğerimi söktün ciğerimi. Bak bak bak, makaslara gel. Şuradan da şöyle bir oy ufaktan bir sürttük. Mahmut abi ağzımıza sıçacak arkadaşlar ama sıkıntı yok kardeşim. Cana geleceğine Mahmut abiye gelsin diyeceğim de yani boş yere boş yere. Bunlara hiç gerek yok kardeşim. Tam bir saplamacı edişim be. Arabanın hakkını veriyoruz kardeşim. Hakkını ver ki alem sussun. Göz <laughs> rezil olduk. Ettirme lan, kaçtan gidiyor. Arkadaşlar rakip firma bize gülüyor galiba kardeşim. Yanlarken artist yaparken nane yedik. Yani böyle şeylerde de hep böyle lan bırakmadılar ki bir havamızı atalım kardeşim ya. Allah Allah ya. Neyse hanımefendi iyi misiniz ya?
Ayol lütfen biraz daha dikkatli sürer misiniz?
Hanımefendi siz rahat olun. Benim adım dikkat, soyadım da pür dikkat kardeşim. Sen rahat ol. Şuradan şöyle bir yanlıya yanlıya makas ata ata gidelim. Taksinin hakkını verelim. Ey maşallah be. Arabada tam böyle bir vutu tutu patmat edecek hava var arkadaşlar. Araba böyle sanki egzoz değil de soba borusu var kardeşim. Soba borusu. Bak bak. Allahu ekber. Ya anasını avradın, nazara geliyoruz ya. Vallahi bir maşallah yazın yorumlarda arkadaşlar. Kim beddua ettiyse sağlam Müslümanmış. Gördüğünüz üzere video boyunca yüzümüz gülmüyor kardeşim. Şuradan da oy. Ay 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 ay. Ay makaslara gel makaslara. Yanlıya yanlıya hadi bakayım yapıştır. Neyse arkadaşlar fazla gaza gelmeyelim. En son gaza ettirme lan gazdan gidiyor. Allah Allah ya. İyi ki bir yolcunu aldık. Adam yolcusunu çaldık diye peşimizden ayrılmıyor ya. Neyse arkadaşlar basalım da birazcık ona saplayalım kardeşim. Ettirme lan ettirme. Bende de var korna. Ben de ettireyim o zaman. Allah Allah ya.
Ayol şoför bey lütfen sakin olun.
Hanımefendi yani bayram bayram sakin olun diye görüyorsunuz adamın ne yaptığını ya. Vallahi sinir stres sahibi adam. Lan bu kulaklığın kablosu da git artık sal beni ya. Ay kulaklığın kablosu beni taciz ediyor ama böyle olmaz ki ya. Şuna bak, koluma koluma şey yapıyor, şey yaptıkça da gıdıklanıyorum, ondan sonra kaza yapıyor ya. Ağlayacağım lan, git artık, vallahi kulaklığı atacağım şimdi. Bak şuna ya. Ay adamlar el işiyle kablo yapmış. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim hanımefendi. Şöyle ücret ne kadar tutmuş? Hanımefendi 35 lira tutmuş da siz böyle bir 20 lira verseniz yeter ya.
Ayol hemen vereyim.
Verin hanımefendi verin. Şöyle ben olayım. 20 lira bakayım gerçek mi lan? Gerçek. Bereket versin hanımefendi, bereket versin. Haydi görüşürüz, Allah'a emanet. Kısa günün karı 20 lira para kazandık.
50 lira masraf açtık. Tampon falan. Tampon gitti arkadaşlar. Sıkıntı yok. Mahmut abinin canı sağ olsun kardeşim. Yani ben şuradan bir aralara tekrar, yani İstanbul'da taksicilik bu şekilde yapılır abi. Makas ata ata gideceksin. Yani yoksa bu trafikte ağlarsın. Sinir stres sahibi olursun. Abi bu makaslar gerçek hayatta değil. Biz oyunda olduğumuz için. Buradan da kamu spotumuzu verelim abi. Hadi bakayım, yapıştırdık gidiyoruz yine. Ne var öyle artist şekil şekil yapıyorsun kardeşim? Korna ettiriyor falan filan. Hayırdır? Hayırdır? Ne var? Ne? Bekle lan, iniyorum bekle. Sinir stres sahibi adamım ben. Hayırdır birader, ne öyle öttürüyorsun? Tam böyle. Allah Allah. Lan bunun içinde şoför yok. Oğlum o zaman kim öttürüyor? Lan adam korktu kaçtı mı? Nerede bu adam? Bakayım arabanın içine. Allah Allah. Lan adam yok, şoför yok. Oğlum buna lan böyle otonom pilot mu var lan bunun içinde? Dayıcım hadi görüşürüz, hadi git bakalım. Bakayım gidecek mi arkadaşlar? Lan teknoloji çok gelişmiş lan. Araba benden daha iyi sürüyor. Benim taksici olmama gerek yok ki. Adam benden daha iyi gidiyor kardeşim. Bakayım bir arabanın sağında solunda bir şey var mı arkadaşlar? Şöyle bakalım kardeşim. Bakın şimdi size air sistemini tekrar göstereceğim. Bak şimdi bak. Görüyor musun bak, dip basık bak, sürtmezse sıkıntı kardeş bak, arkayı da kaldıralım ey maşallah be. Vallahi gerçekten efsane arkadaşlar. Yolcusuz, pardon şoförsüz taksi yapmış. Yani yolcusuz taksi olmaz da yani şoförsüz olabilir arkadaşlar. Bunların hepsini bak hala bekliyor. Oğlum gitsene ya. Bu beni mi takip ediyor? Ne yapıyor bu ya? Allah Allah, içinde adam da yok kardeşim. Şuradan da bir dönelim arkadaşlar. Bugün yine ekmeğimizdeyiz kardeşim. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir üçe verelim. Ey maşallah be. Yalnız bundan Mahmut abinin haberi olmaması lazım arkadaşlar. Mahmut abinin eğer bundan haber olursa beni daha taksiye çıkarmaz. Böyle araba kendi kendine gider kardeşim. Olsun, sıkıntı yok ama arabanın içi bu arada. Arabayı taksi şeklinde yapabiliyorsunuz. Normal boyalı falan güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Çok iyi. Şöyle basık, modifiyeli, tam böyle bir Türkiye işi, İstanbul işi güzel bir taksi abi. Yani kesinlikle indirin ve kullanın derim. Buradan da otobana çıkacağız. Dayı niye bekliyorsun? Niye? Ya? Ettirme lan, ne bekliyorsun? Ne? Allah Allah ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sinirliyim, biz de ekmeğimizdeyiz kardeşim. Artık bazı şeylere tahammülüm kalmadı. Hayat zor yani. Araba var ya tam bir saplamacaydı şimdi. Vutu tutu pat pat. Hadi bakayım şu taksiciye de saplayayım şöyle bir. Ey maşallah be. Ettirme ettirme kardeşim, o da öttürüyor ya. Buradan da şöyle güzelce bak, o da öttürüyor. Oğlum sizin bana garajınız mı var lan? Bütün taksiciler toplanmış üstüme oynuyor ya. Zaten hayat üzerime geliyor. Bir de siz. Kim beddua ettiyse sağlam Müslümanmış kardeşim. Galiba yıkıldık. Evet arkadaşlar, sizler için güzel bir video yapmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Makas at dedim, adam beni biçti ya. Siz bir makas arası açsanız önde. Şuradan da şöyle güzelce bir makas atabilir miyiz abi? Atarız da tırcı dayı var. Şuradan da girelim. Haydi dostlar, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Discord'umuza gelmeyi unutmayın dediğim gibi. Bay bay. Hayırlı bayramlar tekrardan. Haydi öttürme kardeşim, ne öttürüyorsun ya?